Herkese selamlar. Davinci Resolve videolarına geri dönüş yapmaya hazırlandığımız bugünlerde özellikle renk dersleri öncesinde faydalı olabileceğini düşündüğüm bir ürün var yanımda. Zaten başlıktan görüyorsunuz. Şuradan da şöyle kutusunu göstereyim. Datacolor'ın Spyder X Pro isimli monitör kalibrasyon cihazını bugün sizlerle birazcık inceleyeceğiz demeyeyim de bu cihaza neden ihtiyaç var? Renk yaparken neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyoruz? Birazcık bunun üzerine konuşacağız. Hatta Datacolor'ın bir ürünü daha var yanımda, Color Chart'ı. Birazcık da ondan bahsederiz ama önceliğimiz bu olacak. Bu ürün sayesinde doğru rengi monitörümüzde el verdiğince nasıl görüyoruz? Nasıl doğru rengi görmemize yardımcı oluyor? Birazcık bundan bahsedeceğiz. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Evet, ürünün kutusu yanımda. Şöyle sallayınca saçma sapan sesler çıkartıyor. Çünkü ben zaten bu ürünü kutusundan çıkardım. Hatta şu an ikinci kameramdan, şuradan merhaba, bu kameradan <laughs> ürünü görebiliyorsunuz. Ürün şurada monitörümün üstünde asılı bir şekilde duruyor. Çünkü monitör kalibrasyonu yaparken ürünü bu şekilde monitörün üzerine asıyoruz. Ben de o kısmı videoda uğraşmamak için öncesinde çıkardım. Buraya astım, aktivasyonunu gerçekleştirdim. Şimdi sadece bu ürün nasıl kalibre etmemize, cihazımızı yardımcı oluyor. Birazcık bundan bahsedeceğiz. Neden ekran görüntüsü almıyorsun abi? Neden saçma sapan ikinci bir kamera kurmuşsun monitör çekmeye diyorsanız da arkadaşlar burada rengi zaten dijital olarak manipüle edeceğimiz için bu kayda bunlar zaten adam akıllı geçmeyecekti. Dolayısıyla ikinci bir kamera <laughs> ihtiyacım vardı. Dolayısıyla oraya da telefonu koydum. Şu an iPhone on altı Pro'nun beş x zoom'uyla çekiyor. Yani fena da çekmiyor uzaktan. Ben bir yandan da buraya bir tane monitör koydum. Şöyle bakın, burada monitörden gözüküyor. Ama şu anlık işimi görüyor. Blackmagic kamera uygulamasıyla çekiyorum. Davinci Resolve dersleri dediğim gibi gelmeye başlayacak. Artık on dokuzuncu versiyon gerçekten oturdu. Yeni yeni özellikler on dokuzuncu versiyona eklendi. Ben de uzunca bir aradan sonra bir Davinci Resolve dersi yayınlamayı planlıyorum. Geçen sene yayınlayamadım. Yani tam istediğim gibi gitmedi çünkü on sekiz. Bu sene on dokuz daha iddialı geldi. on dokuzla beraber tekrar bir başlayalım diyorum. Şimdi Datacolor Spyder X Pro tam olarak ne işe yarıyor? Bu sizin buradaki resimden de görebileceğiniz gibi üzerinde bir sensör olan aslında küçük bir kamera. Yani kamera gibi çalışan bir sistem. Peki nasıl çalışıyor? Bu cihazın içinde hali hazırda renklerin nasıl görüneceğinin bir verisi yüklü. Yani cihazın içinde derken bilgisayardaki yazılımda daha doğrusu. Bu cihaz da bu renkleri doğru şekilde görebilecek hassasiyette bir sensöre sahip. Aynı zamanda cihazın arkasına bakarsanız burada da bir tane delik var. Bu da odadaki ambiyans ışığını ölçüyor. Çünkü doğru rengi görebilmek özellikle dijital ekranlarda, arkadan aydınlatmalı ortamlarda ambiyans aydınlatmasıyla da çok doğru orantılı ilerliyor. Eğer ortalık çok karanlıksa bizim görmemiz gereken parlaklık odanın çok üstünde kalıyorsa yine renkleri yanlış değerlendirebiliyoruz. O yüzden odanın da parlaklığını hesaba katarak bir düzenleme yapıyor bu. Burada gördüğünüz sistem dediğim gibi üzerinde bir sensör var. Şöyle de gördüğünüz gibi bunu ekrana oturtuyorsunuz.
Ekranda doğru bir yere bu cihazı koyduğunuzda zaten nereye koyacağınızı yazılım kendi söylüyor. Belirli aralıklarla renkler gösteriyor. Kırmızı gösteriyor, örnek veriyorum, mavi gösteriyor, yeşil gösteriyor ve bu renklerin olması gerekenden ne kadar saptığını bu cihazın yardımıyla hesaplayabiliyoruz. Monitöre diyor ki sen bana tam kırmızı göster. Yani R G B değerinden konuşacak olursak, biraz daha basit konuşacak olursak iki yüz elli beş sıfır sıfır değerini göster bana. Diyor ki full kırmızıyı göreyim ben. Peki bu cihaz o renk gösterildiğinde bu ekrandan iki yüz elli beş sıfır sıfır değerini okuyabiliyor mu? Okuyamıyorsa ne kadar düzeltme yapmak gerekiyor? Bunları hesaplıyor. Dolayısıyla sizin monitörünüzün gösterdiği renklere göre burada ara renkler de gösterip ihtiyacınız olan renkleri burada düzeltiyor. Parlaklık seviyeniz sıkıntılıysa onu düzeltiyor ve size bir monitör profili veriyor. Siz de bunu sistem ayarlarından aktif hale getirebiliyorsunuz. Peki bunu yapmak için ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle bu cihazın yazılımını kurmanız gerekiyor. Datacolor'ın sitesine gidebilirsiniz. Datacolor burada gördüğünüz gibi Spyder, hatta Google'a da yazarsanız datacolor spyderx Pro yazdığınız zaman şurada en üstün bir altında <laughs> Amazon'un bir altında Datacolor'ı görebiliyorsunuz. Burada Datacolor'a girdiğinizde siteye sizi yönlendiriyor. Sitenin içinde indirmek için bir yer yok ama anlattığım şeylerin hepsini burada sitede de anlatmış gördüğünüz gibi. Oda aydınlatmasını gösteriyor, performansı, aynı zamanda bu kalibrasyonu kaydetmeyi falan gösteriyor bir yandan da. Ve yazılımın da nasıl çalışacağını burada bize gösteriyor. Şimdi gelelim yazılımı indirmeye. En yukarıda bir support kısmı var. Üzerinde birazcık beklerseniz iki tane pencere açılacak. Bir tanesinde software download, diğerinde de Product Support bölümü var. Biz Software Download kısmına geliyoruz. Buradaki software'ı şöyle bir bilgisayarımıza kuralım. Burada bir sürü yazılım var. Bizim ihtiyacımız olan spyderx modeli. Spyder X'in altında, yani bizim şuradan da görebileceğiniz gibi Spyder X'in Pro modeli. Bir de Spyder X'in Elite modeli var. Bizim ihtiyacımız dediğim gibi Pro. Burada bakacak olursak da Spyder X Elite macOS var. Spyder X Pro macOS var. Bizim ihtiyacımız olan bu. Gördüğünüz gibi Spyder X Pro'da, oradan çok gözükmüyor olabilir ama Spyder X Pro'da beş nokta sekiz versiyonu var Mac'te. Windows'ta beş nokta altı versiyonu var. Demek ki macOS geliştirme anlamında bir tık daha avantajlı ilerliyor ki versiyon olarak daha yukarı çıkarmış. Çünkü Elite versiyonu da beş nokta dokuzda. Elite'in Windows'ta beş nokta dokuz olup Pro'nun beş nokta altı olması yani günün sonunda çok bir şey değiştirmiyordur ama buradan indiriyoruz. Spyder X Pro beş nokta sekiz Mac O S linkine tıkladığımızda programınız iniyor. Program indikten sonra programı kuruyorsunuz doğal olarak. Programı kurarken de doğal olarak size bu cihazın içinden çıkan şifreyi soruyor. Bu şifreyi herkese göstermeyin. Şimdi ben de göstermeyeceğim size ama nereden çıktığını göstereceğim sadece. Şurada cihazın altında, cihazı çıkardıktan sonra şurada bakın içinde bir kod var. Ben üzerine e, silika jel koydum gözükmesin diye. Şöyle de göstereyim.
Şurada bir Spyder Pro lisansı var. Dolayısıyla bu lisans numarasını kullanarak aktivasyonunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer internetiniz yoksa offline aktivasyonda gerçekleştiriliyormuş ama sanırım internetli aktivasyon en kolayı. O yüzden internetle yapılması bana çok daha mantıklı geldi. Programımız açıldı. Arkadaki pencereyi indirelim. Programımız açıldı. Şöyle kenara çekeyim. Burada bize dört tane şeye dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. dört tane kural var. Bir tanesi monitörümüz en az yarım saattir açık mı diyor. Yani monitörün ısındıktan sonra renkleri daha doğru gösterebildiği zaten biliniyor. Dolayısıyla monitörünüz yarım saatten fazla zamandır açık mı? Açık, doğru. Dolayısıyla bunu tik atarak okey diyoruz. Daha sonrasında Lighting Conditions. Monitörün üzerine düşen doğrudan bir ışık olmadığını kontrol edin diyor. Bakıyorum bu monitör, bu ışık bana vuruyor sadece. Dolayısıyla bu monitöre düşmüyor. Okey. Dışarıdan gelen ışık tam anlamıyla monitörün üzerine düşüyor sayılmaz. Okey diyeceğim. Yani ama doğru bir kalibrasyon yapmak istiyorsanız bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Monitörün ayarlarını sıfırladınız mı diyor. Monitörümüzün ayarlarını hemen şuradan bakayım. Ben daha geçen gün sıfırlamıştım diye hatırlıyorum. Sanırım sıfırlanmış durumda şu an. Tamam, monitörümün ayarları da sıfırlanmış durumda. Spyder X'i de bağladınız mı diyor. U S B portuna bağlayın direkt olarak diyor. Arada bir hub ya da bir çevirici kullanmayın diyor. Bir keyboard üzerinden de girmeyin diyor. Direkt olarak bilgisayarın U S B portlarından birine bağlamanızı rica ediyor. Ve ya çok da saçma. Yani böyle bir cihaz alıyorsunuz. Yani bu çok da ucuz bir cihaz da değil. Dünyanın da parası ama bu cihazın içinden hala U S B tip A demeyeyim de normal U S B çıkıyor yani. U S B tip A çıkıyor. Yani bilmiyorum, bu cihazların bazı şeyleri kabullenmesi çok zor oluyor herhalde bu tür firmaların. Datacolor tamam, Windows'a da destek veriyorsun eyvallah ama artık dediğim gibi yani bizim bilgisayarımızda benim U S B'm olmayabilirdi. Ben Mac Mini'ye geçmiş olsaydım, yeni Mac Mini'ye, normal U S B'm olmayabilirdi. Eski Mac Mini'yi kullandığım için şu an var. Datacolor yatıp kalkıp dua etsin. Araya bir çevirici koyunca oluyor muydu? Onu da bilmiyorum. Dolayısıyla Spyder Connection'da tamam dedim. Artık tamamsa buradan sonrasında diğer ayarları yapmak üzere ilerliyoruz. Next diyorum. İlerlediğimde kalibre etmek istediğim monitörün hangisi olduğunu soruyor. Ben de şu an iki tane monitör var. Uncalibrated olduğu söyleniyor. Halbuki geçen gün kalibre ettim ama sanırım programı tekrar sıfırladığım için buradaki kalibrasyonu görmüyor şu an. Peki kalibre olmamış olsun. Uncalibrated bir monitörüm var. Next diyorum. Desktop mı, laptop mı? Laptopsa laptop, masaüstü ise desktop'ı seçiyoruz. Benimki desktop olduğu için desktop'ı buradan seçtim. Hemen ilerliyorum. Display Manufacturer'ı seç diyor. Benimki BenQ'nun otuz iki çift sıfır U modeli, yani Ultra H D dört K olan model. Dolayısıyla burada BenQ P D otuz iki ismini de zaten otomatik buldu. Bunu monitörden çekti zannediyorum ki. Buna da next diyorum. Hangi ayarları monitörden kontrol edebildiğinizi soruyor. Benim brightness'ı kontrol edebiliyorum ve Kelvin'i bildiğim kadarıyla edemiyorum. Yanlış bilmiyorsam. Çünkü aslında color temperature ayarı var ama bu modda yok. Ben de dolayısıyla Bunu da e, koymadım buraya. Ya da koymalı mıyım? Hiç emin değilim. Ciddi bir iş yapıyorsanız bunu <laughs> ciddiyetle araştırmanızı tavsiye ederim. Ben şu an Kelvin ayarlarını koymayacağım. Çünkü benim üzerinde bulunduğum Rec yedi yüz dokuz modunda. Ben şu an Rec yedi yüz dokuz modundayım. Yanlış olmasın. S R G B modunda da olabilirim. Hiç e, yanlış bir şey söylemeyeyim. S R G B modundaymışım. Zaten buradan gözüküyor. S R G B modunda color temperature ayarlamamıza izin vermiyor. Dolayısıyla Kelvin presetleri buradan seçemiyoruz. Ben de aynı bu şekilde şimdi devam diyeceğim. Backlight'ı seç diyor. Buradaki backlight aslında ne zaman hangi backlight türünü seçeceğiniz yazıyor. Bir wide L E D var, standart L E D var, genel var. Bir de G B L E D olarak üç farklı, hatta dört farklı L E D modeli bulunuyor. Bizim ihtiyacımız olan burada wide L E D. Zaten hangisi olduğunu burada yazmış. Yani genel olarak ne seçeceğinizi burada kabaca belirtiyor. Kendisi de bir tane seçim yapıyor. Ben de wide L E D olarak seçiyorum. Tamam, hemen bakıyorum. Zaten Wide Gamut Color Space'i destekliyorsa Wide L E D'i seçebilirsiniz diyor. Ben de Wide L E D'i seçerek OK diyorum ve burada eğer daha önceden kalibre etmiş olsaydım buradan rekalibrasyon yapabilirdim. Dolayısıyla var olan ayarın üzerine bir hesaplama yaparak bunu tekrar düzenleyebilirdi. Kalibrasyon check'i yapabilirdim. Eğer daha önceden kalibre etmiş olsaydım kalibrasyonun doğru olup olmadığını test edebilirdim. Ve bir de full kalibrasyon yapabilirim. Burada target settingslerimiz gamma iki nokta iki, White Point altı bin beş yüz, Brightness yüz yirmi olarak gözüküyor. Ben burada iki nokta ikiyi kusura bakmayın iki nokta dörde çevireceğim. Çünkü bizler YouTube'a iş yapan insanlar olarak Gamma iki nokta iki bizde çok doğru sonuç vermiyor. Ben Gamma iki nokta dördü burada tercih ediyorum. Hmm. Şimdi bana diyor ki Spyder'ı diyor masaya yerleştir. Ya masaya yerleştiremem şu an. <laughs> Yani ver hadi gel bakalım. Masaya yerleştirdik. Çok da geriye yerleştirmiyorum ki. Şu an masada duruyor. Bakın şöyle şuradan ikinci kameradan şöyle göstereyim. Masaya bıraktım. Bir oda ışığı kalibresi yapacak. Bu yukarıdan gelen ışık umuyorum engel olmaz. Yaptım. Otomatik olarak ayarladı. White point'imiz altı bin beş yüz, brightness'ımız da iki yüz. C D, C D'nin ne olduğunu hiçbir fikrim yok. Şu an hatırlayamadım. Lümen değeri miydi acaba? Lümen olabilir, metrekare olarak gözüküyor. Peki bu önerilen seçenekleri kabul ediyorum ve şimdi de gördüğünüz gibi Spyder'ı yerleştireceğim bir bölüm çıktı. Dolayısıyla şimdi bu cihazı tekrar geri koyup Şöyle Spyder'ı tam ortasına yerleştiriyorum. Burada biraz daha monitörü dikerseniz daha iyi bir kapanma gerçekleşir mi? Mümkün ama zaten etrafındaki silikonlu yapı, süngerli yapı sızıntıları engelliyor. Eğer isterseniz şöyle birazcık da tutabilirsiniz ama bence gerek yok. Çünkü buna okey diyeceğim. Bütün ayarlarımız yapıldı. Şu an basıyorum ve gördüğünüz gibi monitörün üzerinde farklı farklı ayarlar gösterilmeye başlandı. Farklı renkleri şu an cihaza okutuyor ve ben de bir yandan izliyorum. Rengarenk. Normalde çok uzun sürmüyor. Burada bana dedi ki odanızın parla yani monitörün parlaklığı çok yüksek dedi. Buradaki yeşil yerde olması lazım dedi. Pardon, düşük demiş. Dolayısıyla brightness'ı şöyle bir tık yükselttim. yüz doksan sekizmiş, iki yüz üç oldu. Bir tık daha düştüm. iki yüz. Tamam, yetmiş altı, yüzde yetmiş altı da gayet olması gerektiği gibi oldu. Tekrar aşağıdan continue diyorum ve tekrar ölçmeye devam edecek. Öncelikle renklere baktı. Renklerden sonra parlaklık ölçümüne geçtiğinde sanırım beyazımın çok beyaz olduğuna karar verdi ve birazcık, daha doğrusu yeteri kadar beyaz olmadığına karar verdi. Özür diliyorum çünkü bir tık yükselttim. yetmiş beşti, yetmiş altı yaptım. Gördüğünüz gibi farklı farklı tonlarını kırmızının gösteriyor. En soluğundan en parlağına. Şu an yeşil geliyor gördüğünüz gibi. Farklı tonlarda yeşiller cihazımızda gösteriliyor. Spyder X'imizde bunları okuyor. Yani güzel bir sistem. Tekrar siyaha düşecek şimdi. Bundan sonra da mavileri gösterecek diye tahmin ediyorum. Hızlı bir şekilde bu kısımları da yapsın. Arkasından görüşelim. Evet, geldik. Şimdi tekrar buradaki ayarı bitirmemi söylüyor bana. Finish butonuna basarak bitiriyorum. Buna bir isim verdi. BenQ P D üç bin iki yüz U ismini verdi. Ama böyle durumlarda bana soracak olursanız bir tarih atmakta fayda var. Bugün aralığın ikisi. iki, hatta Aralık iki olarak yapalım. yirmi dört olduğunu da yazalım. Aralık ikinin yirmi dördü, yirmi dördüncü yılın, daha doğrusu iki bin, neyse işte anladınız. Bunu save diyorum. üç ayda bir bana hatırlat diyorum bunu. Ve next diyerek artık öncesi sonrası kısımlarına geçebilirim. Şu an calibrated view'a bakıyorsunuz. Basıyorum. Bu da kalibre edilmemiş. Basıyorum. Bu kalibre edilmiş. Basıyorum. Bu kalibre edilmemiş. Arasında gerçekten fark var. Yani böyle iki farklı monitöre bakarken bunu anlamak daha zor oluyor. Çünkü ikisi de aşağı yukarı birbirinden minik minik farklı olduğu için bunu anlamak daha zor oluyor ama bastığımda evet şu an renklerim, özellikle şuradaki, şuraya bakacak olursanız mesela şunu büyütebiliyoruz ki bu bir color chart.
Şöyle bakın. Aslında renkler bayağı fark ediyor. Monitör bayağı bir ısındı bu arada. Bu kadar sıcak renkler yoktu. Şu an daha sıcak renkleri monitörde görebilmek mümkün. Tamam. Kaydettik. Burada ne kadar kayma olduğunu, S R G B'nin yüzde doksan üçünü kapsayan bir gamutum olduğunu bana söylüyor. Şurada aşağıdaki kırmızılardan birazcık kırpılmış gibi. S R G B'ye göre kıyaslamıştık. N T S C'ye göre çok daha az kalıyoruz. Ama yüzde doksan üçünü şu an otomatik olarak görüyor. P üçe baktığımızda ise P üçün yüzde yetmiş birini gösterebilen bir ortamda bulunuyoruz. Tamam. Bunu artık quit dedikten sonra artık display menüsünden, Mac'teki display menüsünden hemen şuraya getirdim. Şurada da görebilirsiniz. Normalde şurada gördüğünüz gibi BenQ P D üç bin iki yüz U Aralık iki yirmi dört kalibrasyonunu görebilmek mümkün. Normalde burada BenQ L C D vardı işte. Az önce bu vardı. Şimdi şu olacak. Halbuki ben geçen günde, yani Kasım'ın yirmi beşinde de bir kalibrasyon yapmıştım. Aşağı yukarı aynı kalibrasyon, sadece parlaklık farkı var gibi. O da olurmuş. Yani bu da olurmuş ama nedense bunu yapmayı tercih etmişim. Bu çok mavi, evet. Olması gereken buysa bu çok daha doğru. Hatta son yaptığımla, ha. Son yaptığımla bugün yaptığım aslında birbirinin aynısıymış. Tamam. Aşağı yukarı aynı oluyor. Evet, genel olarak bu kısımla alakalı söyleyeceklerim bunlar. Bu cihazı bilgisayarınızda tutup belli aralıklarla size hatırlatma yaptığında tekrar kalibrasyon yapmanız gerekiyor ki renkleri doğru bir şekilde görebilirsiniz. Çünkü renkleri doğru görürseniz ancak doğru rengi renklendirebilirsiniz. DaVinci Resolve'da zaten renklendirme kısmına birazcık daha değineceğiz. Hatta şimdi renklendirme ile alakalı size göstermek istediğim bir tane şey daha var. O da yine Datacolor'ın Spyder Checker yirmi dört isimli Color Checker'ı. Color Checker nedir diye soracak olursanız da Color Checker aslında çok basit bir işlemi bizim gerçekleştirmemize yardımcı oluyor. Nasıl ki ben az önce bahsettiğim gibi monitörün üzerine koyduğum bu Datacolor'ın cihazı renklerin nasıl doğru gözükmesi gerektiğini biliyorsa Datacolor bu renkleri doğru olarak da basabiliyor. Burada gördüğünüz chart sayesinde. Bakın burada gördüğünüz chart'a basıyor daha doğrusu. Bunlar renklerin olması gereken tipleri. Gerçek dünyada bu renkleri gördüğünüzde bu şekilde olması gerekiyor. Yani bu kırmızının bu şekilde gözükmesi gerekiyor ve bunu bu standarda oturtuyorlar. DaVinci Resolve'un içinde de yine Color Checker menüsü var. Color Checker menüsünü bilgisayarınızda bunu oturttuğunuzda şöyle. Şunu mesela kayıttan önce gösteriyorsunuz kameraya. Burada gördüğünüz gibi. Bilgisayarınızda da DaVinci Resolve'dan Color Checker'ın eklentisini bunun üzerine oturtuyorsunuz ve o videoda bu renklerin nasıl gözükmesi gerektiğini dijital olarak otomatik olarak ayarlıyor. Siz de O correction'ın üzerine, o düzeltmenin üzerine color grading'inizi yapabiliyorsunuz. Fakat bununla alakalı, ya bunun kullanımıyla alakalı çok büyük soru işaretleri var. O yüzden bunu birazcık daha farklı kameraların olduğu bir ortamda tekrar göstermek istiyorum. Bu sadece bir minik girizgah gibi olsun. Çünkü insanlar zannediyor ki ben böyle bir şey kullanırsam sanki sihirli bir şekilde bütün kameraları birbirine eşleyebilirim. Bütün color grade'leri birbirinden çalabilirim. Tam olarak öyle değil ama en azından aynı ortamda çekim yapan birden fazla farklı makineden, farklı makineniz varsa, farklı marka kameranız varsa bu cihaz sayesinde bunları doğru açıdan gösterirseniz kameralara, kameraların renklerini birbirine çok fazla yaklaştırabiliyorsunuz. Dolayısıyla aslında avantajlı bir şey. Fakat dediğim gibi kullanımı konusunda soru işaretleri olduğundan dolayı birazcık bunun üzerine düşeceğiz diye planlıyorum. Bunu ayrıca bir video yapacağım. Dolayısıyla bu videonun içine çok fazla sıkıştırmak istemiyorum. Buradaki Spyder'la alakalı bir yorumunuz, bir sorunuz varsa bunu aşağıda yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Aynı zamanda bu ürünleri bana gönderdikleri için de Octostore'a bir kere daha teşekkür ediyorum. Kanalımıza uzun zamandır destek veriyorlar. Octostore'dan eğer isterseniz bu ürünleri temin edebiliyorsunuz. Linkini de hemen videonun altına bırakacağım. Dilerseniz oradan hızlı bir şekilde satın almayı gerçekleştirebilirsiniz. Bana herhangi bir komisyonu bir şey yok. Fakat satın almak isterseniz haberiniz olsun diye söylüyorum. Reklam mıdır? Tam reklam sayılmaz ama tavsiyedir. Haberiniz olsun diye söylüyorum. Başka da söyleyecek bir şeyim yok. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Umuyorum bu renk düzenleme ile alakalı kafanızdaki soruların bir kısmını atmanıza yardımcı olmuştur. Çünkü renk videolarına tekrar başladığımızda bunun öneminden bir kere daha üstünden geçeceğiz ama böyle bir video olmayacak. Yani bu nasıl kullanılır videosu gibi bir şey oldu. Orada sadece ihtiyaç olduğunda monitörü kalibre edip nelerin değişebileceğinin üstünden bir daha geçeceğiz. Onun dışında da çok fazla bir işimiz kalmayacak gibi duruyor bu Datacolor Spyder'la. Elinizde bulunması gereken aralıklarla kullanmanız gereken bir ürün diyorum ve artık videoyu bitiriyorum. Umuyorum hepinizin keyfi yerindedir. Umuyorum hepinizin sağlığı yerindedir. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.